Hepinize selam Katnisslerim. Bugün sizlerle birlikte ev turu vlog çekiyorum. Evet, e, ilk öncelikle girişten başlamak istedim. E, girişte şöyle bir bambu ağacı var. E, yani böyle birkaç tane daha e, ağaç türünden var yani. Yani ben de girişin sade olması daha avantajlı bir şey. Yani benim gözüme böyle daha iyi geliyor. Neyse, e, içeri geçelim isterseniz. Evet. Şimdi içeride bizi e, böyle bir bitki karşılıyor. Daha sonra böyle bir e, tablo karşılıyor. Daha sonra da yani böyle ayakkabılarımızı veya e, kaban gibi kıyafetlerimizi koyabileceğimiz böyle e, gardırop benzeri yani <laughs> garip bir şey karşılıyor. Ben de adını unuttum. Neyse, burada benim e, şey iki tane hayvanım var bildiğiniz üzere. Benim e, Annabella diye bir tavşanım var. Bir de e, ismini unuttum. <laughs> Neyse, bir tane daha e, kedim vardı. Burada da böyle bir boy aynası var. Bence böyle e, çok yararlı bir şey bence. Çünkü hani diyelim ki siz odanızda giyiniyorsunuz, geliyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz dışarı çıkmadan önce. Bence gayet güzel. Burada da böyle bir bekleme e, oturacağı, oturacağı diyemedim. Neyse, öyle bir şey var. Burada da böyle e, güzel yani sade bir e, halı var. Neyse, burası da mutfak. Evet, mutfağımızda e, benim gözüme çarpan şey e, şu makine. Yani şu kimchi çıkarma makinesi. Ay bir dakika. Alamadım. <laughs> Neyse, e, şuraya basınca, şuraya basınca ay, taze, e, sıcak kimchi çıkarıyor size. E, ve buradan da Toca Life Kimchi'ye selamlar olsun. Yani kardeşime selamlar olsun. Neyse, yani gayet de tadı da güzel. E, burada böyle e, bir tane de çiçek var. E, ama çiçek gerçekten de çok güzel. Yani sade bir çiçek değil bence. Gayet büyük bir anlamı var. Çünkü bunu bana alan kişi e, en yakın arkadaşım ve gerçekten çok düşünülerek alınmış bir hediye bence. Ve zaten bunu da doğum günümde almıştı. Çok teşekkür ederim ona. E, bu böyle sarı bir lale ve bildiğiniz gibi sa- e, sarı laleler yani çok nadir bulunan bir e, çiçek türü. Ve ben de gerçekten zaten görünce çok sevindim. Hani dedim bu Allah'ım ne güzellik, hani gerçekten o kadar güzel ki. Burada e, şey, dün <laughs> yüz yetmiş abone olmuşuz. E, çok teşekkür ederim gerçekten. Yani ne kadar teşekkür etsem e, çok yani mah- mahcup oldum size karşı. Çünkü ben gerçekten de e, yani çok fazla aktif olan bir insan değilim ve hani sizin aktif olmamama rağmen e, bana abone olup böyle <laughs> ne bileyim güzel yorumlarda bulunmanız beni çok mutlu etti. E, neyse, <laughs> şey, üzülmeyelim. Bu videoda üzülmeye gelmedik ayol. E, zaten burada da tatlılarımız var arkadaşlar. E, şeker, tuz falan var şurada. Burada e, böyle birkaç tane böyle <laughs> makine falan var. Yani öyle. Burada e, Airfryer falan var. Burada kahve makinesi. Burada da böyle çok sevdiğim, böyle e, çok güzel gözüken e, Pinterest tarzında şöyle bir kaşık var ve ben gerçekten bu kaşık, kaşığı çok seviyorum. Hatta e, kullanmak için o kaşıktan bayağı bir aldım. E, burada da böyle çay posası var arkadaşlar. Böyle çay yaparken falan bu posayı kullanıyorum. Ay, e, neyse, burada böyle ışıklandırmalar var. Hatta e, açayım.
Evet, açtım. Şimdi de kapatayım yani çok da gerek yok çünkü ışıklandırmaya. Yani burada da böyle bir tasarruf sağlamış olduk. Yani unutmayın arkadaşlar, tabii ki de e, her şeyi tasarruflu bir şekilde kullanmalıyız. İhtiyacımız oldukça kullanmalıyız. Boşuna harcama yapmayalım arkadaşlar. Neyse, burada da benim buzdolabım var. Ben gerçekten buzdolabımı çok seviyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Neyse, buzdolabının içinde zaten abur cuburdan tut bir sürü şey var ama şu buzluğa ne koyacağım bilemedim. Oraya bir şey koymadım açıkçası. Yani çok da abur cubur yok benim buzdolabımda. Çünkü ben e, sağlıklı beslenmeyi tercih eden bir e, kişiyim. Neyse, burada zaten böyle e, <laughs> şey eşyalar falan var. Ee, burada da kirli sepeti var ama ne alaka ben de bilmiyorum. Burası da yılbaşı temalı böyle e, gayet güzel bir yer bence. Ben seviyorum. Burada belki izleyenleriniz vardır. Bir tane hikayede böyle fındık adam falan vardı. E, hikayenin sonunda böyle fındık adam mıdır nedir? <laughs> Şey insana dönüşüyordu sanırsam. Öyle konuşuyorlardı falan, bir tane kız vardı. Yani e, ben genellikle böyle Noel ile alakalı bir sürü film izledim. Ama yani e, tabii ki de e, Hristiyan değilim arkadaşlar. Ben e, elhamdülillah Müslümanım arkadaşlar. E, ve Müslümanlıktan da çok zevk, e, zevk alıyorum. Ki zaten e, Noel'de kutlamıyorum arkadaşlar. Ben yılbaşını kutluyorum ve zaten yılbaşını kutlamak günah değil. E, amellere ve e, niyetlere göre değişir tabii ki de ama yine de ben kötü bir niyetle kutlamıyorum. Hani yeni yılın gelişini e, güzel geçmesi istediğim için, güzel geçmesini istediğim için arkadaşlarımla bir araya gelip her yıl böyle biz ve e, böyle meyve falan yiyoruz genellikle. Sonra O Ses Türkiye izliyoruz. Yani bence güzel oluyor ve ben e, <laughs> benim en sevdiğim aktivitelerden birisidir. O yüzden ben her yıl yılbaşının gelmesini beklerim. Neyse, burada da yılbaşı ağacımız var ama üstünde böyle bir tane kuşçuk var ama gerçekten çok güzel. Burada da yılbaşı hediyeleri var. Bunları arkadaşlarımla birlikte hazırlamıştık. Ee, sağ olsunlar. Ayori, e, Jessica yani Siana, e, daha sonra Veliora <laughs> yani çok da diyemedim ama e, sonra şey neydi? <laughs> Kimchi. Yani bayağı bir kişi hazırladık. Bir de e, yanlış hatırlamıyorsam Sia vardı. Neyse, geçelim. Ee, burada böyle ben e, bir tane daha video paylaşacağım dertlerinizi okuyorum diye. Ee, orada video böyle çekilecek arkadaşlar. Tabii ki üstüm farklı olacak ama yine kameram <laughs> falan aynı olacak. Neyse, burada da benim spor alanım var. Yani böyle e, <laughs> sağlıklı yaşam için spor falan yapıyorum işte burada. Bazen şunu çalıştırıyorum şöyle şu şekilde, neyse. Ay, ay çok hızlandım. Neyse, kapattım. Ee, burası da benim odam. <laughs> Yani çok fazla dolu dolu. Burada gardırobum var. Böyle bayağı bir e, gözlük falan var. üç D gözlükler falan. Bayağı bir güzel. Ee, sonra işte böyle e, <laughs> renkli renkli bir sürü kıyafetim var. Ya ben renkli olmayı seviyorum. Çünkü yani bir Queen atasözü der ki e, renkler e, insanın hayatına renk katar. Evet. <laughs> Ben de anlamadım ama e, Queen'in takipçisiyim arkadaşlar. Yani e, <laughs> orada aklımda kalmıştı. O videosunu da çok severek izlemiştim. Zaten Queen'in bütün videolarını çok severek e, ve hype ederek izliyorum hani. Çünkü Queen'in ben bütün videolarını <laughs> Dondu. Neyse ben e, Queen'in bütün videolarını yani çok severek ve hype ederek izliyorum. Yani hype'ın da ne demek olduğunu biliyorsunuzdur umarım. Çünkü hype tablosu diye bir şey var ve geçenlerde e, ben de bir Tokatuber'ı hype etmiştim. O da Toca Life Queen'de. Neyse e, şey. Şimdi burada bayağı bir şey var ama şunu göstermek istiyorum kesinlikle. Ay alamadım. Neyse aldım. Şimdi burada benim e, böyle şeylerim var. Kameralarım falan var işte. Ay <laughs> fotoğraf çektim az önce yanlışlıkla. Yani teknolojik eşyalarım var. Ay ben bu gardırobu niye açtım? Sonra işte burada matematikle alakalı birkaç tane şey var ve e, belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Ama ben arkadaşlar sözelci, ay e, sözelciyim demişim, sayısalcıyım. E, neyse burada da en sevdiğim böyle bir tane çizgi filmin e, karakteri var. Hatta o çizgi filmin e, fandomuyla birlikte bir grubumuz var okulda. Hatta onu da gösterebilirim sizlere. Neyse burada böyle e, <laughs> harika bir şey var. Film şeysi. Neyse. Ben de bilmiyorum ama ben bir aralar oyuncu olmak istiyordum. Ama sonra fark ettim ki yani oyuncu olmama gerek yokmuş. Kendi filmlerimi kendim çekebilirmişim. O yüzden yani. Burada böyle bir el dezenfektanı var. Burada böyle bir kalpli bir dünya var. Bence çok e, tatlış bir detay yani. Bunu da arkadaşım almıştım. Burada bir mızıka var arkadaşlar. Bu arada şunu da şöyle e, diş fırçası falan var orada. Defter falan var. E, neyse bu arada dişlerinizi fırçalamayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, diş sağlığı gerçekten çok önemli ve geçenlerde benim dişim bayağı bir e, <laughs> şey çürümüş. Ama tabii ki diş fırçalamadığımdan dolayı değil. Çok fazla abur cubur yemişim. Ve hani ben e, abur cuburdan kastım e, <laughs> böyle kola türü veya cips türü falan. Ve onları böyle e, <laughs> ne bileyim fırçalamayınca falan çok kötü gözüküyor ve çok kötü kokuyor hani ağzınızın içi. O yüzden tabii ki de e, gargara yapmayı falan unutmayın arkadaşlar. E, neyse burada tabletim falan var işte. Burada böyle bayağı bir e, su şişesi falan var. Burada da böyle e, çalışabileceğim bir alan var. Burada e, benim <laughs> adını Neriman koyduğum elektrikli robotum var. <laughs> Elektrikli robot. E, elektrikli süpürge demek istedim galiba. <laughs> Neyse burada benim gözlüğüm falan var. Uyumadan önce gözlüğümü takıyorum. Sonra e, lambamı kapatıyorum ve uyuyorum. Bu arada ikinci e, yedek telefonum var. Belki görmüşsünüzdür yani dikkat ettiyseniz. Girişte de benim bir tane daha e, beyaz bir telefonum vardı. Ve arkadaşlar genellikle yani çok da şaşırmıyorum çünkü Tokatuber'ların e, yani çok fazla eşyası oluyor. Çünkü gerçekten bu videoları çekmek için uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben e, videolarımı genellikle böyle e, <laughs> bir e, kameradan çekerim. Sonra işte giderim onu tabletimle editlerim. Sonra giderim telefonuma aktarırım ve telefonumdan da YouTube'a aktarırım veya canlı yayınları falan bilgisayarda açmışlığım da oluyor. O yüzden yani Tokatuber'ların yani çok fazla elektronik eşyası oluyor ki e, benim televizyonum, e, televizyonum yok arkadaşlar, dikkat etmişsinizdir belki. Ki benim e, yani düzgünce oturabileceğim bir koltuğum yok. <laughs> Çünkü benim oturma odam yok. Ben oturma odası yerine farklı bir şey yaptım. Neyse geçelim. Burası tada tada. <laughs> Burası benim banyom. Ee, ki bence çok hoş çünkü ben her detayına öyle bir de, e, dikkat ettim ki. Burada e, bir dahaki videom için harika bir <laughs> e, ne desem bilemiyorum. Bebek bezini değiştirme yatağı var. Evet, bebekler genellikle böyle oturur. E, bezlerini anneleri değiştirir ve hazırdır. Evet yani bu kadar. Burada çok tatlış böyle mumlar falan var. E, burada diş macunu var. Burada böyle şöyle salatalıklı bir gözlük var. Şöyle göstereyim. Oh, bayağı bir güzel gözüküyor sanırsam. Ee, neyse yani bu kadardı. Videom bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.